Evet, yaylaları gezmeye devam ediyoruz. Bugün de Yediharman Yaylası'ndayız. Kasımağzı, Kasımağzı köyü sakinlerinin oluşturduğu bu yayla görünmeye değer. Güzel bir yayla. Şu anda geldiğimizde su sorunu var ama dediğim gibi güzel bir yayla. Maçka'ya yaklaşık kırk dakika uzaklıkta. Kadırga'ya da yaklaşık o kadar uzaklıkta. Ee, Zigana Dağı'na yakın. Güzel bir yayla. Yani buraya yolu düşenlerin gelmesini, hani en azından bir görmesini tavsiye ederim. Biraz dik, biraz e, bayırın belinde bir yayla ama gerçekten böyle sıkça evlerin olduğu güzel bir yayla. Havası güzel. Hemen alt tarafımızda çam ağaçları var. Yani güzel bir yer, görülmeye, gezilmeye değer bir oba olduğunu düşünüyorum. O zaman Yediharman Yaylası'nı şöyle havadan bir görelim. Havadan bir nasıl bir yerde, nasıl bir coğrafi özelliği var, havadan böyle bir izleyelim.